Doğa. Ne kadar güzel, kusursuz ve rengarenk değil mi? Gökyüzünün sonsuzluğu yemyeşil bir doğayla iç içe. Milyonlarca yıldır canlılara ev sahipliği yapan, güzelliği tarif edilemez bir mucize doğa. Bu güzelliğin bir sırrı var. İşte biz de Farmasi olarak doğanın bize bu sunduğu güzellikten ve sağlıktan ilham alıyoruz. bin dokuz yüz elli yılında kurucumuz Doktor Cevdet Tuna ile başladığımız bu yolda şimdi sağlık ve kozmetik alanında Türkiye'de ve dünyada destan yazan, sayısız ilke imza atan dev bir kurum olarak karşınızdayız. Yaklaşık yetmiş yıldır doğaya saygılı geçmişimizle sürdürülebilir doğal güzelliği ve sağlığı üretiyor ve bütün dünyayla paylaşıyoruz. Peki bunca yıllık deneyimimizle doğadan ilham alarak ürettiğimiz bu ürünleri milyonlarca müşteri ve girişimcimizle nasıl paylaşıyoruz? Gelin, şimdi size titizlikle sürdürdüğümüz bu heyecan verici yolculuğumuzu anlatalım. Heyecan verici yolculuk Avrupa'nın en büyük entegre kozmetik tesisinde başlıyor. yüzde yüz Türk sermayeli olarak ürünlerimizi tam beş kıtada, yüz yirmi beş ülkede milyonlara ulaştırıyoruz.
Bizim en büyük özelliğimiz Türkiye'nin en büyük doğrudan satış şirketi olmamız. Sağlık ve kozmetik sektöründe ilklerle başlayıp ilklerle süren başarı hikayemizin temelleri bin dokuz yüz elli yılında kendini bilim ve ilaca adayan babam Doktor Cevdet Tuna ile atıldı. bin dokuz yüz seksen beş yılında yine Doktor Cevdet Tuna ile birlikte kozmetik ve güzellik sektörüne girdik. Farmasi ve Doktor Cevdet Tuna markalı tüm ürünlerimizi farmasi laboratuvarlarında insan sağlığını koruyan en yüksek kalite standartlarında ve çevre dostu yöntemlerle üretiyoruz. Farmasi olarak bugün iki bini aşkın ürünümüzle hizmet veriyoruz. Ürünlerimizi İstanbul Ömerli'de bulunan yedi fabrikayı tek çatı altında toplayan yüz bin metrekarelik büyüklüğündeki beş yüz milyon adet üretim kapasiteli Avrupa'nın en büyük entegre kozmetik tesislerinde üretiyoruz. Sektördeki teknolojik gündemleri yakından takip ediyor ve ülkemizde sadece farmaside bulunan son teknoloji akıllı makineleri, high-tech'leri kullanıyoruz.
Farmasi, Multilevel Marketing, M L M ya da bizim bildiğimiz halk adıyla doğrudan satış operasyon modelini uyguluyor.
Doğrudan satış, şirketlerin herhangi bir aracı olmadan tüketiciye ulaşabildikleri iş modelinin adı. Bu model çok geniş bir konsept. Bu alan içerisinde farmasinin uyguladığı model çok katlı satış pazarlama sistemi olarak geçiyor. Çok katlı satış pazarlama sistemi, insanların yani farmasinin deyimiyle girişimcilerin farmasi ürünlerini farmasi kataloğu üzerinden diğer tüketicilere satması ve bu iş modelini beğenip girişimci olmak isteyen kişileri farmasiyle tanıştırması sonucunda bir gelir elde ettiği sistem. Girişimcilerimiz bu iş modelini isterlerse tam zamanlı, isterlerse yarı zamanlı ek gelir elde etmek için yapabiliyorlar.
Ve milyonlarca insanla paylaşım başlıyor.
Sipariş bize düştüğü an öncelikle bir aksaklık olmaması için ödeme kontrolünü yapıyoruz. O an ürünler için toplama faturasını basıyoruz. Girişimcilerimizin istediği ürünler için özel bir koli hazırlıyoruz ve kargo etiketinin üstüne yapıştırıyoruz. Toplama istasyonlarında barkodu okutuyoruz. Bu okutma esnasında hangi ürün siparişte ise onun ışığı yanıyor. Toplama personelimiz ürünü alıyor ve ışığını söndürüyor. Kendi istasyonunu tamamlayınca koliyi bir sonraki istasyona veriyor. Bu aşamadan sonra girişimcilerimizin seçtiği bu ürün yine çok önem verdiğimiz kalite kontrol hattına geliyor.
Girişimcimizin seçtiği ürünleri ağırlık kontrolünden geçiriyoruz. Ürünleri ve siparişi tek tek barkoda okutuyoruz. Bu şekilde eksikleri tamamlayıp koliyi kapatıyoruz. Tabii burada kırılabilir ürünlere ayrıca özen göstererek kolileme işlemini yapıyoruz. Ürünleri kargoya vermeden hemen önce tekrar bir kalite kontrol istasyonuna getiriyoruz. Onay verdiğimiz kolileri artık gönül rahatlığıyla kargoya veriyoruz. Kargoya doğru ilerleyen siparişleri otomatik barkod okumayla farklı hatlara ve kargo firmalarına ayırıyoruz.
Teknoloji ve insanı maksimum verim elde edebileceğimiz bir karışımla harmanlamak için çaba gösteriyoruz. Biz burada teknolojiyi insandan doğabilecek hataların önüne geçmek için kullanıyoruz. Teknolojinin bir sonu, bir sınırı yoktur. Teknolojiden faydalanmak, onu işinizin bir parçası yapmak bir vizyon işidir. Bizim bu anlamda hedefimiz teknolojiyi kullanabileceğimiz her alanda markamıza, firmamıza entegre ederek sektörümüzde teknoloji lideri olmaktır.
Siparişiniz yola çıktı. Hepimiz internetten bir sipariş verdikten sonra ürünlerimize ulaşmayı isteriz. Ama bu süreçte neler olduğunu tam olarak bilemeyiz. Bu sebepten bu heyecan verici yolculuğun size ulaşana kadarki kısmını nasıl yaptığımızı özellikle size anlatmak istedik.
Ürün, lojistik ve satış gibi dinamiklerde lojistik tarafına devasa bir yatırım gerçekleştirdik. Burada yatırımımızı öz kaynak gücüyle finanse ettik. Biz girişimcimizin sipariş verdiği andan itibaren başlayan heyecanlı bekleyişin farkındayız. Bu yüzden de zamanında ve eksiksiz teslimat bizim için çok önemli.
Kusursuz girişimci deneyimi bizim için çok önemli. Hızlı ve kaliteli satış sonrası destek ekibimiz de bunun için sürekli hizmet veriyor. Olası iade durumunda ise kolay bir iade prosedürümüz var. Kolilerimizin üzerinde o koliyi kimin paketlediğine kadar siparişin tüm detaylarını yazıyoruz. Girişimcilerimiz verdiği siparişin en küçük detayına kadar şeffaf şekilde süreci takip edebiliyor.
Farmasi olarak biz lojistik alanında yaptığımız yatırımlarla gerçekten rakip tanımıyoruz. Bunun pek çok sebebi var. Ambalajlama kalitemiz çok yüksek. Kırnap kullanımına ayrıca özen gösteriyoruz. Bu sadece farmaside var. Işıkla toplama sistemlerimiz var. Kargo firmalarına göre otomatik ayrım yapıyoruz. İki farklı kalite kontrol istasyonumuz var. Koliyi hangi personelimizin hazırladığı bilgisine kadar her detayı o kolinin üzerinde müşterimizin takip edeceği şekilde kamera ve optik sistemi ile belirliyoruz. Bu gördüğünüz lojistik merkezimizde kargo şirketlerinin şubeleri dahi bulunuyor.
Farmasi olarak Türkiye'nin bütün il ve ilçelerine gönderim yapıyoruz. Müşterilerimizin evlerine kadar istedikleri tüm farmasi ürünlerini gönderiyoruz.
Biz üç kuşaktır başarıyla yol alan bir Türk firması olmaktan gurur duyuyoruz. Dünyada aile şirketi olup üç kuşaktır başarıyla devam edebilen çok az şirket bulunuyor. Bizim genel olarak vizyonumuz sürdürülebilir bir gelişim ortamı yaratıp farmasiyi sadece üç nesle değil, tarihe imza atan bir firma haline getirmek. Lojistik yatırımlarımız da bu vizyonumuzu destekler nitelikte olacak.
Sadece Türkiye için altı bin metrekare lojistik depomuz hizmet veriyor. Günde yirmi beş bin koli ve aylık on beş milyon ürün sevkiyatı yapıyoruz. Sektörün lider doğrudan satış firması olarak fabrikamızda aylık yirmi beş milyon üretim kapasitesine sahibiz. Türkiye'deki bir milyondan fazla ve dünya genelindeki üç milyon girişimcimizle, Turquality etiketimizle son yedi yılda her yıl iki kattan fazla büyüyen yerli bir firma olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Lojistik anlayışımızla kalitemizi sizinle paylaşmak bizim için büyük bir keyif. Daha nice paylaşımlara. Farmasi.